Evet arkadaşlar, bu videomuzda köy evimizin şirin bahçesini ve bahçesinde bulunan meyve ağaçlarını kısa bir video halinde sizlerle paylaşmak istedik. Bir de her zamankinden farklı olan bahçemizde bulunan üzüm çardağımız vardı. Bu sene onu duvar halinde yaptık. Görmüş olduğunuz gibi duvar halinde bir iskelet hazırlayıp o şekilde bağladık. Şu an üzümler yaprak açmaya başladı. Bu şekilde yapma sebebimiz hem sağ tarafını hem sol tarafına rahatça ulaşabiliyoruz. Ve üzümün hem sağ tarafı hem sol tarafı güneş almış oluyor. Böylelikle üzümün taneleri oluşmaya başladığında her iki tarafı da güneş görmüş oluyor ve daha lezzetli oluyor. Ve bu şekilde toplaması da çok kolay olmuş oluyor. Evet, farklı bir detay olarak üzüm çardağımızdan üzümleri yanda bulunan bahçemizin teline sardırdık. Bunu da yapma sebebimiz hem bahçemizin yan tarafını üzümle kapatmış olacağız. Şu görmüş olduğunuz bu tellerin olduğu taraf komple üzüm olacak inşallah. Üzüm yaprağı. Ve görmüş olduğunuz bu ağaçta tut ağacı, kısır tut. Ve üzümü bu şekilde tut ağacına sardırmış olacağız ve oradan da toplamış olacağız aynı zamanda. Kısır tut ağacını da bu şekilde değerlendirmiş olacağız. Evet, bu da arka tarafı üzüm çardağının, görmüş olduğunuz gibi. Ön tarafını toplayıp arka tarafına geçtiğimizde de çok rahat bir şekilde her tarafına ulaşmış oluyoruz. Aynı zamanda üzüm yaprağından da bildiğiniz üzere çok güzel sarması oluyor. Hem bu şekilde her iki tarafı güneş gördüğü için iki tarafı da çok lezzetli oluyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi karşıda üzüm çardağımız hem bu şekilde yer kaplamamış oluyor bahçede.
Hem yapraklar büyüdüğünde de çok güzel bir görüntü oluyor. İnşallah o zaman da farklı bir video halinde sizlerle paylaşmış olacağız. Bahçemizin şu an diğer bölümlerine doğru geçiyoruz. Burada meyve ağaçlarımız var. Aşağı yukarı her türlü meyve ağacı var. Bu meyve ağaçları bodur meyve ağacı, yani küçük, bildiğimiz doğadaki ağaçlar gibi büyümüyorlar. Şu görmüş olduğunuz halleri son hali. Bunlar mevsiminde buduyoruz, bakımlarını yapıyoruz. Ve bu şekilde küçük halleriyle çok güzel meyve veriyorlar. Hepsi ayrı ve farklı bir cins. Ayrı memleketlerden getirdik. Hepsini diktik. Genel olarak sayacak olursak bahçemizde görmüş olduğunuz gibi kameramızın açısından da belli oluyor. Ceviz ağacımız var. Tut ağacımız var. İki çeşit. Elma, armut, incir ağacı ve cennet hurması var. Yaş hurma dediğimiz. Ve sürekli bahçemizde güncelliyoruz. Her gün farklı bir şekiller, metotlar deniyoruz. Aynı zamanda bahçemizin etrafı görmüş olduğunuz gibi duvar şeklinde çam ağaçlarıyla çevrili. Dört tarafı çam ağacıyla çevrili. Evet, bu çam ağaçları tabi mevsiminde, zamanında buduyoruz komple. Bakımlarını yapıyoruz. Evet, farklı açıdan bahçemizi çekmiş bulunuyoruz. Sizlere daha güzel gösterebilmek için. Evet, farklı açılardan bahçemizi sizlere göstermeye devam ediyoruz. Evet, bu şekilde bahçemizin güzel ve şirin görüntüleriyle de videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.